sabah olup uyanınca Her şey gene halde kalsa Beni unuttu sanıştım Bir de baktım ki işte orada orada Anladım ki çok yanılmışım Beni seviyormuş oysa Onun sesi ta kendisi Geri gelmiş demek Sensiz diyor Yaşanmıyor Aşk bu olsa gerek Karanlıkta Topaklarda Elinde bir çiçek Beni arıyor, beni soruyor Hayırdır inşallah Hey! Neler oluyor hayatta Bir, bir rüya, gerçek olsa olsa Sabah olup uyanınca Her şey aynı kalsa Uzun desem uzun değil Yol var önümde. Yeşil desem yeşil değil Beyaz bir elbise Gümüş desem gümüş değil Altın bir yüzükle bakıyor Gülümsüyor Hayırdır inşallah Hey neler oluyor hayatta Gülüşü rüya gerçek olsa olsa Sabah olup uyanınca Her şey aynı kalsa <laughs> Neler oluyor burada Rüyamızda seni gördük de Mahmut Hoca <laughs> Hayırdır inşallah <laughs> Sabah olup uyanınca her şey geri aynı kalsa beni sanıştım, bir de baktım ki işte orada, orda anladım ki çok yanılmışım beni seviyormuş olsa onun sesi takendisi geri gelmiş demek. Sensiz diyor, yaşanmıyor Aşk bu olsa gerek Karanlıkta, topaklarda Elinde bir çiçek Beni arıyor, beni soruyor Hayırdır inşallah Hey! Neler oluyor hayatta Bir düşü ya, gerçek olsa olsa Sabah olup uyanınca Her şeyle aynı kal yeşil desem yeşil değil beyaz bir elbise Gümüş desem gümüş değil altın bir yüzükle Bana bakıyor gülümsüyor hayırdır inşallah Hey, hey! neler oluyor hayatta Gülüş rüya gerçek olsa olsa sabah bu uyanınca